Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Ruhi Karaca. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah, şükür biz de iyiyiz. Bugün şöyle sayadan sizlere bir merhaba edeyim dedim. İnşallah beğenirsiniz videomu arkadaşlar. Kanalıma abone olarak da bana destek olursanız sevinirim. Hayvanlar çıkarmaya geldik. Şöyle ufak tefek işler var, onları yapalım. Hayvanların akşam yemeğini hazırladık. Bunu samanı ısladık. Gördüğünüz gibi. Yeneceklerin karnını doyurduk. Gel bakalım. Gel. Paşa. Bundan biri dişi, biri erkek. Şu fena bu. Paşa bu, paşa paşa. Bak. Enci böyle kaldırdım arkadaşlar. Bağırmazsa cinsidir derler. Bakın. Kık yok. Eğer böyle kaldırıp da enseden mızık mızık ötüyorsa o ganerolu derler. Bunda herhangi bir bakalım dişi nasıl, bakalım, bakalım gancık. Gel bakalım lan oğlum. Gel bakalım. Sen bağıracaksın mı? Bakın bu da bağırmıyor, görüyor musun arkadaşlar? Demek ki bunlar cinsi. Bunları köyden bir kardeşimiz verdi. Halil kardeşimiz verdi. Buradan kendine teşekkür edeyim. Onun köpeklerinin cinsini duymuştum. Koyuna meraklı olduğunu, hayvana meraklı olduğunu söylemiştim. O da beni kırmadı. Buradan tekrar teşekkür edeyim. İnşallah büyürler de şöyle güzel güzel videolar çekeriz bundan. Yalnız bayağı bir cins oldukları şimdiden belli olmaya başladı yani. Bakın hem şu arka ayağına bak. Erkeğin. Gel bakalım oğlum. Bakın. Şunu görüyor musun? Mazmal var bak. Bu hayvanın cins olduğunu gösteriyor, belli diyor. Dün akşam acayip yağmur yağdı arkadaşlar. Şu anda hava güzel, güneş açtı. Bahar günü gibi adeta maşallah. Rabbime şükürler olsun. Sonunda yağış geldi, yüzümüze güldü. Artık hayvandan da insandan da beklediğimiz ekinler de hayvandan yiyeceği otlar da bundan sonra daha güzel olur inşallah. Bakalım şöyle doğuran koyunlara bakalım.
Hatta koca koç. Keyfe geliyor bak, görüyor musun? Tımarlanıyor. Hey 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 hey. Hey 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 hey. Hadi bakalım çıkacağız galiba hadi. Siz çıkın da kuzuluk oynadı havasında biraz. Hadi kuzum. Can bunlar arkadaşlar, can. Bundan yanına bir gün gelmedin mi? İnsan kendini huzursuz hissediyor. Yedi ekmekten, yedi açtan bile zevk almıyor. Yemekten bile zevk almıyor arkadaşlar. Bilmiyorum, ben öyleyim. Çünkü yaptığın işi severek yaptın mı hiçbir iş insana zor gelmiyor yani. Şimdi bunları bayıra salacağız. Az bekleyin bakalım. Burada da bizim yeni doğuranlarımız var. Gel, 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 gel. Gelin bakalım. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Hey, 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 hey. Bilmiyorum görebileceğiniz mi de biraz karanlık sayanın içinde arkadaşlar. Bunları çıkarayım bakalım. Elektriği yakmadık. Oh, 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 oh. Ah, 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 ah. Hadi bakalım kar topları. Hey. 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 Çıkın bakalım bir hava alın be. Hadi. Hadi. Woo. Hey. Woo. Hey. Sen ne yapıyorsun? Au. Gel bakalım. Gel, gel, gel. Gel bakalım. Hey, oh, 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 oh. Gelin hava alın bir ya. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Mi. Mi. Gel, gel. Ha burada kuzulan gel. Gel, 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 gel. Mi. Akşam da orada ya kuzulanı şey yapayım mı ne kadar alsa bak. Alışkın değil ya bunların içine bir kere. Bir hafta falan oldu doğru lan. Bakalım. Gel. Bak bunlar seninkiler. Şuralarına nişan koydum bak arkadaşlar. İkizlere biraz nişan koydum belli yerlerine. O zaman anasını olması kolay oluyor.
Suları var mı? Var. Bir bakalım da. Hiçbir şeyler lan. Sıvatta var mı acaba? Sıvatta var ya. Hadi emişin bakalım gari. Şöyle temiz havada mis gibi güneşlenin. Hava güzel. Ne oldu lan? Acıktınız mı? Sabah yem yediniz ya. Çıkacaksınız bakalım. Bu da bizim yaramaz mırmır. Gel bakalım. Şşt, pis, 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 pis. Gel. Doğuran koyundan sonlarını köpekleri bırakmıyor, yiyor hemen. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Gel buradan gel. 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 Pis, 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 pis. Gelsene bakalım lan. Gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. Nasıl? Doyurdu mu karnın? Bak bu da arkadaşın var senin. Gel. Şöyle bakalım herkes ikizler önemli lan ikizler. Tekler önemli değil. Tek doğurdum zaten emzirdim bırakırım ama ikizler buluşması için önemli oluyor. Tekler önemli değil. Mesela artık hayvanları çıkalım. Ho. Hadi bakalım gidin bayıra. Fekele. Ne oluyor lan? Hurdacı kayısı mı ya? Bir de hurdacı gelmiş buraya. Buradan hurda iş çıkmaz. Hurdacı abi gelmiş ama hurdamız yok. Hurda lazım oluyor. Arkadaşlar videomu sonlandırıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle göstereyim hayvanları tekrar, kuzularımızı. İnşallah bunlar büyüyecekler. Ne zamana kadar duracaklar? 100 günlük, 120 günlük kadar falan duracaklar bunlar. İnşallah bundan daha büyüdüklerini de görürüz. Sizlere yeni yeni videolar çekeriz. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olarak bana destek olursunuz. Sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.